İsmim Mustafa Cengiz. Ceratizit kesici takımların Türkiye'deki yetkilisiyim. Avusturya'dan ana merkezden geliyorum. Türkiye'ye yaklaşık bir sene önce geldim. Ceratizit'in Türkiye'de yeni bir oluşum hareketi var. Bu organizasyonun altyapısını oluşturmak adına az önce söylediğim gibi bir sene önce Türkiye'ye geldim. Faaliyetlerimize başladık. Bu fuarda Ceratizit olarak Türkiye'de katıldığımız ilk fuarımız. Ceratizit bir karbür üreticisidir. Yarı mamulden bitmiş ürüne kadar kesici takım sektörüne hizmet eden bir firmadır. Maktek açıkçası yurt dışındaki fuarlardan farklı, biraz daha farklı. Yurt dışına nazaran biraz daha zayıf olduğunu söyleyebilirim. <laughs>
Okay.
Ama bugünden itibaren biraz daha hareketlilik var. Ama sonuçta güzel bir organizasyon ve herkesin katılması gerektiği ve herkesin ziyaret etmesi gerektiği bir fuar.
Tahsin Alşan ben. Ben de makine mühendisiyim. Yaklaşık 30 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Yani kesici takım ve daha doğrusu şöyle dememiz lazım. Karbür malzemeler konusunda yaklaşık 30 yıldır çalışıyorum. 6-7 yıldan bu yana da Ceratizit grubundayım. Ceratizit'in aslında hem kesici takımlara dönük üretimi var hem de endüstriyel aşınma parçaları diye tabir ettiğimiz endüstrinin değişik segmentlerinde karbür kullanımı vardır. Benim çalışma alanım daha ziyade bu endüstriyel ürünlere dönüktür. Proje bazlı olarak çalışıyoruz. Örneğin işte bir müşterinin bir ihtiyacı vardır. Gidip orada karbür olur mu, olmaz mı, olursa nasıl olur, onu projelendirip oradan sonra orada çalışmalar, eğer müşteri de verdiğimiz teklifi beğenirse start veriyoruz. Şu anda yaklaşık 6 yıldır bu aşınma, endüstriyel aşınma parçaları içerisinde Ceratizit gerçekten umduğunun çok ilerisine geldi. Dolayısıyla oradan hareketle Ceratizit'in bir diğer organizasyonu, kesici takımları da işte Mustafa Bey'i o anlamda buraya transfer ettik. Şu anda 3 kişi çalışıyoruz Ceratizit olarak. Ceratizit'in en büyük avantajı ham maddeyi, ham maddeden finish, yani bitime kadar bütün ara işlemlerin hepsini tek bir bünyede yapması büyük bir şans. Çok güçlü altyapısı var. Kalite konusunda zaten diyecek hiçbir şeyimiz yok. Sadece Türkiye'deki en zayıf halkamız Çin pazarının getirdiği nasıl diyeyim, rekabet edilemeyen bir ortam yani. Yoksa onun dışında Türkiye'de çok ciddi tezgahlar geldi. Çok güzel insan gücü var. İşte bunu bizim şu andaki hedefimiz Ceratizit'in kalitesiyle bu değerli kaliteli müşterileri bu karbür malzemelerle çalışmaya odaklamak. Ve odaklıyoruz da bayağı da mesafeler kat ettik ama daha da yol var. İşte gençleri arkamızdan getiriyoruz. <laughs> Durum böyle.
Maktek fuarını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Maktek'le ilgili ben epey zamandır Maktek'e daha önceki çalıştığım firmalarda da katılmıştım. Tabii maktek esasında organizasyon olarak diyecek hiçbir şey yok. Sadece söyleyebileceğim şu olabilir. Genellikle insanlar hep cumartesi pazara odaklanmaları, dolayısıyla o günlerde yoğunlaşması bizi rahatsız ediyor açıkçası. Onun dışında güzel, her şey güzel yani.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Biz de teşekkür ederiz.
Şey değil, biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkürler.